Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Akçansa Çimento olacak arkadaşlar. Hemen bir hissemizin internet sitesine girelim. Hissemizle ilgili bilgilerimizi vermeye başlayalım. Arkadaşlar Akçansa Çimento, Sabancı Holding ve Heidelberg Çiment ortaklığıyla kurulmuş. Türkiye'nin en büyük çimento üreticisi ve sektörün lider şirketi konumundaymış arkadaşlar. Akçansa Çimento 1967, Çanakkale Çimento 1974 yılında kurulmuş. İkisinin birleşmesi sonucunda ise Akçansa kurulmuş. 1966 yılında birleştirmişler. Marmara, Ege ve Karadeniz bölgelerinde faaliyet gösteren Akçansa, İstanbul Büyükçekmece, Çanakkale ve Samsun Ladik'teki 3 büyük fabrikasında çimento ve klinker üretimi gerçekleştirmektedir. Şirketin ayrıca İstanbul Ambarlı ve Çanakkale limanları ile birlikte yine aynı bölgelere yayılmış çimento terminalleri bulunmaktaymış arkadaşlar. Akçansa iştirakı olan Betonsa ile 1998 yılında birleşmesi sonucunda Betonsa markasıyla hizmet vermeye başlamış olup hazır beton üretimini Marmara, Ege, Karadeniz bölgelerine yayılmış yaklaşık 30 tesiste gerçekleştirmekteymiş. Diğer bir iştirakı olan Agregasa Agrera ile 2002 yılında birleşen şirket Agrera üretim faaliyetlerini Agregasa markası altında 4 tesisiyle sürdürmekteymiş. Akçansa hem yurt içi hem yurt dışı müşterilerinin taleplerini karşılamak ve fiyat unsurunun ötesinde farklılaştırarak rekabet edebilmek amacıyla üretim ve hizmette en kaliteli olmayı hedeflemektedir. Türkiye çimento sektörünün lideri olan Akçansa, tüm dünya kalite standartlarına uygun ürünleri İstanbul Sanayi Odası tarafından ödüllendirilen doğa dostu kimliği, üstün hizmet anlayışı ve yüksek teknoloji donanımıyla tesisleriyle ülkemizde çimento ihtiyacının %10'unu, toplam çimento ve klinker ihtiyacının ise %16'sını karşılamaktaymış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz daha ince detaylandırırsak ürün ve hizmetlerine girdiğimizde çimentolarına bakalım. Çimentoda özel ürünler başlığıyla bizleri yüksek dayanımlı çevreci çimento, Türkiye'nin en yüksek performanslı çevreci çimentosu, güç enjekte eden çimento solitten maddesiyle kullanıyormuş. Şimdi bunları biraz daha detaylı sizler de inceleyebilirsiniz. Smart beton, yol beton, 1803 beton, Doğucam 100 artı çimento, 1803 çimento, 100. yıl özeller. Çimentolarını da burada görsel olarak zaten göstermişler. Kodlar ile birlikte arkadaşlar vermişler, belirtmişler. Bir başka detaya değinecek olursak Türkiye'nin lider beton markası demiştik Betonsa ile olan anlaşmalarından dolayı. Bunun da kısa bilgilerini vermiş. Akçansa müşteri odaklı projelerine artan oranda ağırlık vermektedir. Deneyimli müşteri ihtiyaçlarının tespiti ve karşılanması yönünde çözümlerine yansıtılarak maksimum müşteri memnuniyetini hedefleyen Betonsa, Türkiye'nin sayılı inşaat firmalarının gerçekleştirdiği birçok prestijli projede tercih edilen marka olmuştur arkadaşlar.
Betonta'dan sonra arkadaşlar Agrega demiştik. Akçansa ile 2002 yılında birleşerek Agrega üretim faaliyetlerini Agregasa markası altında Akçansa'nın diğer tüm üretim tesislerinde olduğu gibi sürdürülebilir büyüme anlayışını destekleyen hedefler doğrultusunda yasal otoritelerden alınmış izinler ile insan ve çevre sağlığını etkilemeyecek şekilde sürdürmektedir demiş. İstanbul, Kocaeli, Bursa, Tekirdağ illerinde kurulu tesislerimizde ve Balıkesir'de bulunan ham madde ocağımızda iş güvenliği ve çevre konutlarından taviz vermeden özellikle hazır beton ve asfalt agregası üretmektedir. Ancak mevcut tesislerimiz müşteri ihtiyaçları doğrultusunda farklı gradasyonlara sahip ürünleri üretebilecek nitelikte dizayn edilmiştir diye de bilgi vermiş. Arkadaşlar Akçansa'nın bir diğer hani diğer çimento şirketlerinden ayıran özelliği ise liman hizmetleri arkadaşlar. Limanlarımız ile dünyaya açılıyoruz diye Akçansa Port. Güzel bir başlık bizleri bekliyor. Hizmetlere baktığımızda genel kargo yük hizmetleri, dökme yük hizmetleri, proje yük hizmetleri, RORO hizmetleri, <clears throat> pardon, depolama ve ardiye hizmetleri, konteyner hizmetleri, CFS hizmetleri, dökme sıvı yük hizmetleri, gemiye verilen ek hizmetler şeklinde bizi başlıklar altında toplamış. Çok fazla bunların içine girip videoyu uzatmayacağım arkadaşlar. Liman özelliklerinde dikkatimizi çeken bir şey var mı? Ona bakalım. Limanların konumundan bahsetmiş. İstanbul Batı yakasında bir liman. Teknik özellikleri: toplam yanaşma yeri 950 metrekareymiş. İskele genişliği 25 metrekare. Bu şekilde bunları inceleyebilirsiniz. Ekipmanlarından bahsetmiş. Terminallerinden, hizmetlerinden, yani gayet güzel bir internet sitesi bizi burada karşılıyor bilgilendirmek amacıyla. Şimdi arkadaşlar Akçansa'mızın taş toprak çimento sektöründeki FK'sına bir bakalım. FK'sı 7.55'e 3.13 olarak bizi karşılamakta. Yani böyle bir bilgi verilmiş Fintables tarafından FK olarak. Baktığımızda arkadaşlar sektörün ortalaması ise 12'ye 5. Yani biraz baktığımızda sektörüne göre Akçansa'nın ben ucuz kaldığını düşünüyorum. Bu fiyatlarda dahi olsa. Şimdi temettü verimliliğine ve bölünmelerine geçersek en son 2006 yılında bir bölünme vermiş. Fakat arkadaşlar yaklaşık 2000 yılından beri, hatta 97 yılından beri düzenli olarak yatırımcılarına temettü verdiğini görebiliyoruz. Hatta şimdi Mart'ın 27'sinde 1.17 TL'lik bir temettü verimini bekliyoruz. Henüz dağıtılmamış. Akçansa yani temettü verimi bakımından müşterilerini, daha doğrusu yatırımcılarını güvende tutuyor diyebilirim. Şimdi bir de teknik analiz kısmına bakarsak arkadaşlar Akçansa'mızda Türk lirası tarafından haftalık grafiğimizde aslında baktığımızda Akçansa'mızın 2007 Ağustos 20'sinde başlatmış olduğu bir yukarı yönlü kanal direnci vardı. Bu Ocak 2012'de 2015'te en son temas edilmiş. Ancak baktığımızda 2022 Ağustos ve Eylül aylarında burası artık yukarıya kırılmış. Yani ana trend yukarı yönlü kırılmış ve bundan sonra çok güzel bir ivmeyle yatırımcılarına güzel bir kar potansiyelleri sağlamış. Baktığımızda arkadaşlar %170-180'lik bir yükseliş sergilediğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda başlatmış olduğu bir 2008 yılında yükseliş trendini daha sonra 2016 yılında destek seviyesi olarak tutulmuş fakat üzerinde kalamamış. 2016 Ağustos'unda aşağıya kırmış, bu trendin de yukarıya doğru hedefi olan 88 TL seviyesinden bir red yemiş. Yani aslında baktığımızda Akçansa'mız 88 TL civarlarına düştüğü yer aslında hedefini gördüğü yer diyebilirim. Bunu gayet gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Peki bu saatten sonra ne olarak gelirsek arkadaşlar, 88 TL hedefimizden sonra kuvvetli bir satış baskısı. Şu anda bir oluşturduğu şurada kısa zamanda bir yükselen trendimiz var. Bu trendimizin dibi 56 TL seviyeleri arkadaşlar. 56 TL seviyeleri üzerinde Akçansa'da ben olumsuz bir şey görmüyorum. Hareketli ortalamalarına bakarsak ise hareketli ortalamamızda 4 saatlik grafikte 200 günlüğe temas ettiğimizi söyleyebilirim. 200 günlük ortalamamız olan 57.95'ten güzel bir yukarıya doğru tepki almış durumda. Peki günlük grafikte bu hareketli ortalamamızın seviyesine bir bakalım. Arkadaşlar günlükte ise 62 günlük ortalamaya değmiş durumdayız. Fakat 4 saatlikte şöyle bir kötü bir şey gördüm az önce. 4 saatlikte kendi içinde bir silver cross bas, yani dead cross bas atmış durumda. Aşağı doğru bir tık daha düşebileceğim görüntüsü var. Tabi her zaman çalışacak diye bir şey yok bu görüntü. Baktığımızda ise MACD'nin falan güzel bir oluşumlu hafif hafif mal toplama sürecine girdiğini görüyoruz. Yani ben birkaç gün daha yatay hareketine devam edip 56 TL'nin aşağı kırılmaması halinde yukarı yönlü beklentim devam eder Akçansa'da. Dolar tarafını incelersek, dolar tarafına biraz daha geniş grafikle bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar dolar tarafında da düşen kırılımını kırdıktan sonra güzel bir yükseliş, zaten bir yükseliş bizim %180'lik yükselişimize denk geliyor. Hali hazırda hala dolar tarafında da şurada oluşturmuş olduğu kısadaki yükselen trendin üzerinde. Buranın desteği arkadaşlar 2.80 sent civarı dolar tarafından. Peki buradan kalkarsa ne olur konuşursak arkadaşlar, Akçansa'nın ben şu üst kanal direncine doğru artık gitmesini bekliyorum. Yani benim ileri vade hedefim 7.70 dolar seviyesi olacaktır arkadaşlar. 7.70 dolar seviyesi benim Akçansa'da uzun vade hedefim. Peki buna bakarsak şu anki fiyat hareketlerine istinaden 7.70 dolar nereye gelir?
18.80 7.70 144 TL civarı Akçansa'yı rahatlıkla hedef olarak verebilirim. Çünkü buraya geçtikten sonra kendine yeni bir kanal açacağı için 144 TL benim Akçansa'da orta ve uzun vade hedefim olarak duracaktır arkadaşlar. Dediğim gibi Akçansa'nın temettü verimliliği de çok güzel. Yatırımcıları zaten bunu biliyordur. Ben biraz fazla yatırımcısı olduğunu biliyorum. Çok soruluyordu Akçansa Çimento. O yüzden Akçansa Çimento'nun videosunu çekmek istedim. Hedefimizi ve desteklerimizi bahsettik. 56 TL kırılırsa ne olur? Aşağıya doğru bir de onu söyleyeyim. Ben 56 TL'nin aşağıda kırıldığı zaman şu 35 lira doğru tekrar, tabi borsada çok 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 olumsuz bir şey olursa şuradaki kırdığımız kanalımız var diye bizim. Şu başlayan kanalımız trend çizgi, buraya doğru tekrar bir geri çekilme beklerim. Buraya kadar geri çekilmeler gayet de normal karşılanır. Tabi bunun olması için borsamızda çok kuvvetli bir çöküşün gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdilik Akçansa ile ilgili arkadaşlar söylemek istediğim bu kadar. Tekrar toparlayacak olursak sermaye arttırımına baktık. En son dedik ki 2006 yılında bir bedelli bedelsiz bölünme vermiş. Fakat temettü dağılımı çok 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 güzel. Her sene vermeye çalışıyor. Teknik analiz kısmına geçtiğimizde dolar tarafını inceledik. Türk lirası tarafını inceledik. 56 TL destek olası bir durumda borsamız çakılırsa 36 TL'ye kadar geri çekilmeler gayet normal. Yukarı yönlü hedefim ise 144 TL olduğunu sizlere söyledim. Yani anlık olarak buradan eğer yukarı doğru bir hareket başlayacaksa arkadaşlar 144 TL'lik bir hedefimiz bize ne getirir? %140'lık bir getiri potansiyeli mevcut arkadaşlar. Şimdilik Akçansa ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Eğer videodan bilgi olarak faydalandığınızı düşünüyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bol kazançlarınız olsun.